Evet sevgili dinleyiciler ve izleyiciler, Soruyorum programına devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz ve ikinci bölümde sizlere e, gündemi değerlendirmeye, gazete manşetlerini aktarmaya e, devam edeceğiz. E, elbette e, şu anki e, ana gündem e, konusu e, sağlık e, örgütlerinin yaptığı eylem. E, bugün e, eylem gerçekleştirdi sağlık örgütleri e, Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet e, Hastanesi'nde ve orada çok net bir mesaj verdiler. E, gelin e, siz çalışın diye. E, madem bu işi bizden daha iyi biliyorsunuz, e, madem e, bizden daha bu konularda bilgilisiniz, e, kararları da ona göre alıyorsunuz. E, o zaman e, gelin e, hep beraber e, biz yer değişelim, siz gelin bizim yerimize e, çalışın mesajını verdiler ki çok yerinde bir mesaj. Şimdi e, dört buçuk ay sonra e, iki gün önce e, Başbakan Ersin Tatar'dan açıklama geldi ve e, artık dedi Covid on dokuz dedi bulaşıcı hastalıklar e, listesine e, dahil edilmiştir. E, bulaşıcı hastalıklar kapsamına dahil olan Covid on dokuzu dört buçuk ay sonra e, toplumumuz şaşkınlıkla e, karşıladı ve e, bu şaşkınlıkla birlikte e, nasıl yani e, e, Covid on dokuz e, bulaşıcı hastalıklar grubunda değil miydi diye e, tepki gösterdi. E, tabii bu tepkinin e, ana sebeplerinden bir tanesi ortada e, herhangi bir e, muhalefetin olmayışı. Ben e, ilk günden beri her zaman dile getirdiğim bir konu var. E, bu konu da şu: e, Ulusal Birlik Partisi ile Halkın Partisi'nin e, bu süreçte en çok ama en çok e, lehlerine olan şey e, ve şanslı oldukları konu karşılarında e, şu anki kendine muhalefetim diyen e, bir muhalefetin bulunması. E, yani hiçbir şekilde hukuksuzlukları öne çıkarmadılar. E, bu e, konularda hiçbir adım atmadılar. E, aksine Ulusal Birlik Partisi'nin e, ve e, Halkın Partisi'nin e, ikili hükümetine e, bazı siyasi partiler, özellikle de e, Cumhuriyetçi Türk Partisi e, koltuk değneği oldu. E, gerek bilişim yasasında olsun, e, gerekse diğer konularda e, açıkça e, Koltuk değneği görevini e, üstlendi. E, bir muhalefetlik e, yapamadı. E, bu nedenle de e, dört buçuk ay sonra e, bulaşıcı hastalıklar kapsamına alındığında e, Covid on dokuz, e, bu defa e, toplumumuz da elbette bir tepki gösterdi. Dedi ki zaten değil miydi dedi. Evet değildi ve muhalefet bu yönde de hiçbir adım atmadı. E, diğer taraftan tabii e, bazı beklentiler vardır. Yani muhalefet eğer siyaset muhalefet yapamıyorsa e, onun boşluğunu kim doldurur diye. E, mesela Barolar Birliği. Dünyada baktığımızda baroların, e, avukatların çok önemli e, misyonlar üstlendiğini görüyoruz. Özellikle son dönemlerde e, Türkiye'de üstlendikleri misyon, e, yargının bağımsızlığı için ülkedeki hukuksuzluklara karşı verdikleri mücadeleler, yedikleri biber gazlarına baktığımızda e, ve bizim Barolar Birliği'nin ise gündeminin sadece e, mazbatalarla ilgili e, olduğuna, e, davaların devamıyla ilgili olduğuna e, bakınca aslında e, bu konuda da e, yeterli e, muhalefetin yapılamadığı, e, baroların da e, üç maymunu oynadığı, sadece kendi konularında, e, kendilerini ilgilendiren konularda e, konuştuklarını, e, ses çıkardıklarını e, gördük. E, peki geriye ne kaldı? Tabii ki sendikalar kaldı. E, sendikaların da bir bölümü e, bu konuda e, ses çıkardı, eylem e, yap-, yaptılar ama e, siyasetten ve toplumdan yeterince e, destek alamadılar. E, yani bu bağlamda e, aslında e, toplumsal bir muhalefetin e, yeterli olmadığını görüyoruz. Yani sos-, sadece sosyal medya üzerinden yapılan baskılarla evet birkaç karar değişmiştir ama e, bu değişen kararlar e, göz boyama e, kararlardır. Onun dışında e, herhangi bir şekilde e, süreci etkileyecek, e, bizleri e, daha iyi konuma getirecek, daha sağlıklı koşullarda e, yaşamamızı sağlayacak e, adımlar biz e, attıramadık e, hükümete. E, bu nokta e, önemliydi. Bu noktayı e, atlamamak e, gerekiyordu. E, biliyorsunuz özellikle e, son e, alınan karardan sonra e, en büyük darbeyi de e, güneyde çalışan e, emekçiler e, görmüş durumda. E, güneyde e, çalışan e, emekçiler e, bakıldığı zaman e, on beş günde bir e, ne yapacak? E, gidecekler ve e, test yapmak zorunda e, kalacaklar. E, güneyde çalışan emekçiler e, test yaptıklarında P C R testi yapmak zorunda kaldıklarında ne olacak? E, her yaptırdıkları test için e, kendilerinden e, para talep edilecek. Şimdi e, şu noktayı iyi düşünmemiz gerekiyor. E, bir tarafta Ekmek parası kazanmak için e, kendi vatanının e, bir bölümünden diğer bölümüne geçecek olan e, Kıbrıslılardan e, üç yüz T L e, P C R testi e, parası isteyeceksiniz. Ama diğer taraftan ülkeye gelen insanlardan e, herhangi bir şekilde e, bir para e, talep etmeyeceksiniz. E, bu e, kabul edilebilir bir davranış, e, bir tutum e, değildir. Ortada büyük bir haksızlık vardır. Ee, özellikle e, güneye geçişleri e, daha da e, zorlayıcı, e, despot bir e, karardır. E, bu kararı da e, buradan e, kabul e, etmemek ve buna karşı mücadele etmek gerektiğini vurgulamak istiyorum. Çünkü e, dediğim gibi e, şu ana kadar e, güneye e, olan kapılarımız da açıldı. E, aynı zamanda e, Türkiye'ye olan kapılarımız da açıldı. E, o günden bugüne beş vakamız var. E, bu beş vakanın da beşi e, ülke sınırları dışından geldi. Yani güneyden şimdi şu ana kadar herhangi bir şekilde e, bir vaka e, bizlere ulaşmış e, değil. E, elbette ben ulaşmayacak diye bir garanti de vermiyorum ama e, güneyin e, kuzeye göre e, daha e, korunaklı ve tedbirli olduğunu e, söylersek e, yanlış etmiş e, olmayız. Ki bugün Avrupa Gazetesi'nin de e, ön kapağında koronavirüsü kapıları açan hükümet şaşkınlık içinde bir taşla iki kuş vurdu. Hem davadan e, kurtuldu hem de davulu Ali Pilli'nin boynuna astı. Güney'e geçene yeni ceza. Bir de güneye gidip gelenleri cezalandırdı. Türkiye'ye bağlılık sağlığın önünde, önüne fırladı diye verdi Afrika Gazetesi bugün. Güney'e geçenler dışında hiçbir ciddi değişiklik olmadı. Sadece hükümet topu Pilli'ye attı. O da bunu seve seve kabul etti. Güney'e geçen işçiler, öğrenciler ve tedavi için gidenler her on beş günde bir P C R testi yapacak diyor. Güney'e geçenler dışında hiçbir değişiklik olmadı dedi Afrika Gazetesi. Türkiye'nin bulunduğu B kategorisinde olanlara çifte P C R testi uygulanacak ancak konaklayacakları evlerde denetlenecekler. Dünya Sağlık Örgütü'nün en riskli saydığı ülkeler arasında bulunan Türkiye'yi K K T C B kategorisine koyarken en az riskli olan Güney Kıbrıs'ı C kategorisine koydu diyor bugün Afrika Gazetesi. Bu da e, hükümetin aslında sağlığı değil siyaseti ön planda tuttuğu, e, sağlığı değil biatı ön planda tuttuğunu gösteren bir davranış şekli.
E, Tabipler Birliği davayı geri çekti. Dün zaten bununla ilgili e, sevgili Tacan Reynal'la bugün konuştuk. Dün yaşandı bu gelişme. E, sürmanşette aldığımız e, tedbirler, aldığımız tedbirler e, dünyayı çok şaşırttı diyorlar. Ona ne şüphe var baylar. E, şaşırttı tabii. Dünya şaşkın. Nasıl oldu da beş ay sonra koronavirüsün çok tehlikeli ve bulaşıcı bir hastalık olduğunu keşfettiniz diyor Afri- Avrupa Gazetesi. Yeni Düzen Gazetesi de e, benzer bir başlıkla e, bugün verdi e, kararları. Türkiye'ye karantina konuşulurken güneye gitmek zorlaştırıldı. Yani e, Türkiye karantina olsun olmasın tartışmaları varken e, bu, bu uygulanmadı. Birden güneye geçişler e, zorlandı, e, zorlaştırıldı. Güzel bir manşet. E, güneye geçenler giderken üç yüz T L'ye test yaptıracak. üç günden fazla güneyde kalırsa dönüşte yeniden kuzeye geçmek için üç yüz T L daha ödeyerek ikinci testi yaptıracak diyor. Evet. İngiltere Kıbrıs'ı karantinadan muaf tuttu. on Temmuz'dan itibaren Kıbrıs'tan İngiltere'ye gidenler on dört gün karantina zorunluluğundan muaf tutulacaklar. Bu haber de yeni haber. Mecliste gündem yine pandemi yönetimi, e, karar çok, kural yok. E, Bakanlar Kurulu'nun değişen kararları meclisi de gerdi. C T P Genel Başkanı Tufan Erhürman e, gün, pandemi dönemini kuralsız dönem olarak e, tanımladı. E, Başbakan Ersin Tatar ülkenin olağanüstü bir durumdan geçtiğini vurguladı ve savundu. Evet. E, bu gurur hepimizin diyor. E, dün gece verilen ödüllerle ilgili geniş bir yer vermiş. Sayfa on altı ve on yedide e, Basın Sen e, Kutlu Adalı ödüllerinin on dokuzuncusu dün akşam verildi. E, Yeni Düzen de buna yer verdi. E, önemli bir e, buluşma yaşandı dün. kırk altı yıl e, sonra e, büyük buluşma. bin dokuz yüz yetmiş dörtte henüz e, birkaç aylık bir bebek olan Birgül Kılıç Yıldırım için e, Palergon kutu sütü getiren ve Kanlıdere'nin içinde Birgül'ün babası Mehmet Hulusi ile buluşan Andreas Efstathiou P C R testi yaptırıp kuzeye geçerek Birgül ve babasıyla buluştu. Çok önemli bir buluşma. Ne güzel bir şey bu. Mükemmel bir şey. Ee, gururlandık. E, tüylerimiz diken diken oldu. İşte Kıbrıs, Kıbrıslılık bu. Ee, çok güzel bir buluşma. Tam kırk altı yıl sonra. Sağlık duruyor diye bugün e, manşetten verdi Detay Gazetesi. Uyarı grevi, sağlıkta örgütlü sendikalar defalarca gündeme getirdikleri sorunların çözümlenmemesi ve eksikliklerin giderilmesine, e, giderilmesine e, yönelik hükümet tarafından adım atılmaması gerekçesiyle bugün eylem yaptı. E, dokuz ile on iki arası saatler arasında da e, Ameliyathane hizmetleri ve her şey durdurulacak. Beş sendika var. E, Kıbrıs Türk Hemşire, Kıbrıs Türk Hekimler Sendikası, e, Kıbrıs Türk Hemşireleri ve Ebeler Sendikası, Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası, Kıbrıs Türk Kamu Görevlileri Sendikası ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kamu İşçileri Sendikası tarafından gerçekleşti bugünkü eylem. Evet. Bu arada Arukat akademik programlarına YÖK'ten e, onay almış. Derya e, bizim ülkemiz kumar lobilerinin elindedir e, diyor. C T P Milletvekili Doğuş Derya konuşmasında olağanüstü dönemlerde halkın can havliyle her şeye tamam dediği dönemlerde alınan kararların sahiplerinin kimlerle işbirliği içinde olduğunun şifrelerinin çözüldüğünü kaydetti. Başbakan Tatar'ın Tabipler Birliği'nin açtığı davayı sorgulamasının yanlış olduğunu söyleyen Derya, bu ülkenin başbakanı doktorlara hakaret etti. Kimler dürttü toplum sağlığını riske atacak kararlar aldınız. Bizim ülkemiz kumar lobilerinin elindedir açıklamasında bulundu. Pandemi hastanesinin yapılmasını eleştirir, yapılmamasını eleştiren Derya, on beş günde pandemi hastanesi yapılabileceğine dikkat çekti. Bugün bu haberde yine detayda var. Tatar günde ortalama güneyden bin beş yüz, Türkiye'den beş yüz geliş var e, demiş. Yani bir anlamda e, güneye dikkat çekiyor Ersin Tatar e, gelişlerin fazlalığına. Pandemi hastanesi talep ettik, yapılmadı ama tüm altyapı olası bir salgına karşı hazırlandı demiş e, Ali Pilli. Evet. Sağlık Bakanı. Haberatör Gazetesi sağlıkta grev diye vermiş. Bugün devam ediyor grev. dokuz on iki saatleri arasında e, grev var. Bu arada e, dün basın toplantısı düzenledi Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği ve endişelerimiz e, devam ediyor e, demiş. Avukat Öncel Poli ve Avukat e, Fevzi Hansel, Bakanlar Kurulu'nun bulaşıcı hastalıklar yasası kapsamında Sağlık Bakanlığı'nı süreci yönetmesi için yetkilendirmesini geç kalmış bir karar olarak niteledi. Bugüne kadar alınan kararların hukuka aykırı olduğunu söyledi. Polili, davayı geri çekmek, geri adım atmak değil, Bakanlar Kurulu kararlarının iptaliyle hukuken iş ileriye götürebileceğimiz bir dava kalmadı dedi. Avukat Feyzi Hansel, pandemiyle ilgili süreci yönetmede yetkili olacak e, Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'nin çalışma usulünün altının boş olduğunu söylemiş. Evet.
Kar İş yeniden eyleme gidebiliriz e, diyor. Kariş basın sözcüsü Zekai Gece yaptığı yazılı açıklamada e, hükümete karşı mücadelenin devam edeceğini, gerekmesi halinde de e, yeniden eylemlilik sürecine girileceğini duyurdu. Tabii bildiğiniz gibi e, burada e, şoförler de e, ikiye ayrılmış durumda, bölünmüş durumda. Her yerde olduğu gibi orada da bir bölünme e, yaşanıyor. İki örgüt oldu şu anda. Sağlıktaki örgütlerden uyarı eylemi bugün devam ediyor. Pilli son yirmi dört saatte pozitif vakaya rastlanmadı diyor. Geç dün yine pozitif bir vakaya rastlanmadı. Bu da sevindirici haberlerden bir tanesi. Güneyde bir yeni vaka tespit edilmiş. Evet. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nde beyin yiyen amip, amip alarmı varmış. Bir kişi e, Naegleria fowleri adlı tek hücreli organizmanın yol açtığı hastalığa yakalanmış. Evet, tehlikeli hastalık. Beyin yiyen amip. Bizim de hükümet beynimizi yiyor. Amip demedim tabii ben hükümete. Sadece beynimizi yiyor dedim. Evet. Ee, Bakanlar Kurulu'nun önceki kararları iptal ederek koronavirüs hastalığını tehlikeli bulaşıcı hastalık ilan etmesinin ardından giriş çıkışlarla ilgili kararlar konusunda yetkilendirilen Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklama biraz önce aktardık. Rum tarafıyla ilgili sadece bir değişiklik var. E, Türkiye ile ilgili herhangi bir değişiklik yok. Bu arada Luricinalılar kapı e, istiyorlar. Akıncılar Köyü'nden Güney Kıbrıs'a e, geçiş için resmi kapı açılması talebiyle e, ilk kitlesel toplantı yapıldı. Kapı çalışmalarını yürütmek ve koordine etmek için otuz kişilik bir komite oluşturuldu. Güney Kıbrıs'a resmi geçiş kapısı açılmasını isteyen Akıncılar, e, Akıncılar e, köylüleri önceki akşam ilk kitle toplantısını gerçekleştirdi. Bakalım burada neler olacak. Zaten e, orada resmi olmayan bir kapı var. Sadece resmileştirmek istiyorlar. O kapıyı ki olması gereken de bu. Evet. Devam ediyoruz. Böyle olmaz. İngiltere'deki Kıbrıs Türk örgütleri on dört günlük karantina süresine itiraz etmişler. Başka ülkelere gidecekler. Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlanan yeni kurallar C kategorisinde yer alan İngiltere'deki Kıbrıs Türkleri tarafından üzüntüyle karşılandı diyor. Hem çiftli P C R testi hem de on dört günlük karantina şartını ağır bulmuş e, oradaki Kıbrıslı Türkler. E, Türkiye'nin bulunduğu yere bakınca ağır bulmaları gayet normal.
Ee, Ankara'da Borrell ile görüşen Çavuşoğlu, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs gibi konularda A B'nin arabuluculuğuna destek verebileceklerini belirtti. Evet, dürüstlük istemiş Çavuşoğlu. Evet. Bakıyoruz. Ee, mahkeme haberlerinin dışında bir şey varsa diyor. Rum okullarında din dersinin zorunlu olmasına tepki gösteren lise öğrencisi gündem oldu. Sistem tartışılıyor demiş. E, doğru. Yani zorunlu bence din dersi olmamalı. Hiçbir yerde olmamalı. Evet, kurallar yine değişti diyor. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın e, kuralları yine değiştirdiğinin e, altını e, çiziyor. E, bugün Kıbrıs Gazetesi. Bu arada Kıbet'te e, kaçak kesime suçüstü yapılmış. Polis ve gümrük ekipleri önceki gece Haspolat'ta Kıbet'e e, ait mezbahaya yaptıkları operasyonda otuz beş hayvanın kaçak kesildiğini, on beş hayvanın da kesilmek üzere de e, dışarıda bekletildiğini tespit etmişler ve e, el koymuşlar. Bu arada seçimle birlikte anayasa referandumuna da gideceğiz. Daha önce denenmişti ve sınıfta kalmıştı meclis. E, bu defa yine gidiyoruz. Bakalım e, ne olacak. Evet. Devam edelim. Denizlerimiz petrolle e, kirletiliyor. Ülkeye gelen e, tanker gemilerinden denize akaryakıt sızması ve ada çevresinde dolaşan birçok tanker gemisinin sintine suyu denilen e, atıklarını denize dökmesi çevreye, insana ve deniz canlılarına büyük zarar veriyor demiş bugün Kıbrıs gazetesi de. Ve e, ilginç bir başlık, biraz da e, sağlam bir başlık, belki de haddini aşan bir başlık da olabilir. Kara Gözler Masası diye vermiş bugün. Ee, Yeni Bakış Gazetesi Kara Gözler Masası diye vermiş Bakanlar Kurulu'nu. Ekonomik sıkıntılarla boğuşan vatandaşa hükümetten bir darbe daha geldi. İkinci ekonomik paketin on ikinci maddesinde yer alan aile davaları haricindeki yargısal işlemlerde verilen hükümlerin uygulamasının otuz bir Aralık'a kadar durdurulması yönünde alınan karar, Barolar Birliği hükümeti gizlice anlaşması sonucu iptal edildi. Kara Gözler Masası.
Evet. Mazbata mağduru vatandaşlar otuz bir Aralık'a kadar borçlarını ödemeye yönünde plan yaparken hükümetin ve Barolar Birliği'nin oyununa geldi. Aile davaları haricindeki yargısal da işlemlerde verilen hükümlerin uygulanmasının otuz bir Aralık'a kadar durdurulması yönünde alınan kararın iptal edilmesiyle mazbata mağduru vatandaşların tutuklanması ve icra kararlarının çıkması an meselesi oldu diyor. üç beş tane banka avukatının mazbatalardan kazandıkları paralar nedeniyle Barolar Birliği ve hükümet edenler kararı gizlice iptal ederken vatandaşa ise henüz bu kararın iptal edildiğine yönelik bir açıklamada bulunulmadı. Ekonomik krizin boy gösterdiği boy gösterdiği ee, bir ortamda işini kaybeden ya da e, iş yapamaz hale gelen vatandaşın tutuklanmasının önünün neden açıldığını Bakanlar Kurulu Sözcüsü çıkıp açıklamalıdır demiş. Ve e, ağır bir manşet, yani Karagözler e, masası diye vermiş bugün. E, kanımızı emdiler. T D P Yeni Güçler Genel Başkanı Mehmet Çakıcı, e, Covid on dokuz kriziyle birlikte son yaşananlara bakıldığında ülkenin ağlanacak durumda olduğunu belirterek hükümetin korkak e, hükümetler zincirinin devamını, devamı niteliğinde olduğunu söyledi diyor. Bugün e, Çakıcı Kazım Denizci'nin programına katılıp bu açıklamaları yapmış. Yeni Bakış'a konuşan Denizciler Birliği yetkilisi Deniz Züğürt, ülkenin en büyük limanı konumunda olan Mağusa Limanı'nda en büyük sıkıntının yollar olduğunu belirterek liman içerisindeki yolların köstebek yuvasına döndüğünü söyledi. Limanlardaki ikinci büyük sorunun ise su sorunu e, olduğunu ifade eden Züğürt, bölgedeki tarihi suların ise e, günden güne yıkılmaya başladığını, başladığına dikkat çekti. U B P başarısızlığını Pilli'nin üzerine yıkmaya çalışıyor diye yine Yeni Bakış'ın dördüncü sayfasında da bir haber var. Hasan Özbengü, e, ayrıyeten sevgili Ali, İngiltere'deki Kıbrıslı Türkler arasında iki ay yakındır ne vaka ne de ölüm var. E, doğrudur e, Hasan abi. E, bu konuda biz de e, bilgileniyoruz, bilgilendiriyoruz. Dediğim gibi Türkiye'nin e, bulunduğu konuma, e, e, Türkiye'nin konduğu sınıfa bakınca e, itiraz e, etmeniz e, gayet doğaldır, e, gayet e, doğrudur. E, o nedenle e, haklı bir e, tepki, e, haklı, haklı tepkinizde de e, bulunmanız e, gayet doğaldır. Evet sevgili dinleyiciler ve izleyiciler, e, ilk bölümümüzde sevgili Tacan Reynar'la birlikte e, bilişim yasasını değerlendirdik. E, mazbatalar konusunda Barolar Birliği'nin duruşunu değerlendirdik. Bulaşıcı hastalıklar konusunda e, hükümetin pandemiyi, e, özür, özür diliyorum Covid on dokuzu yeniden eklemesini e, değerlendirdik. İkinci bölümümüzde ise e, bizde olan e, tüm gazetelerin e, ön kapaklarını sizler için e, yorumladık, sizlere aktardık. Yarın yine e, Önce gazete manşetleri, e, ardından ise e, konuğumuzla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Ali Kişmir'in hazırlayıp sunduğu Soruyorum programı sona erdi.